memleketin hakiki sahibi, hakiki efendisi. E tabi bütün demokratik devrimler köylü devrimidir. Kemalist devrimde, Atatürk devrimi de sonuç itibariyle köylü devrimi. Bizim de Kemalist devrim dizisi bu arada sekiz kitabı bir yeniden eksikleri bastı, kaynak yayınları sağ olsun. Şimdi bir kampanya halinde sunacağız.
Evet.
Bunlardan mesela bir tanesi de diyelim Toprak Ağalığı ve Kürt sorunu diye köylü sorunu ile ilgili. Yine aşağı yukarı bu ciltlerin hepsinde, kitapların hepsinde köylü sorunu var. Yani mesela birinci kitap Kemalist devrimin karakteri ve adını şimdi Kemalist devrimin tarihsel ve sınıfsal karakteri yaptık.
Teorik çerçeve.
Bu yeni basıldı.
Bu yeni basılan, bu, bu bunu yeniden yazdım ben bu birinci kitabı. Yani e, iki bin onda en son baskısını yapmıştık.
Kitabın görüntülerini de arkadaşlar bir yandan getirelim Sayın Perinçek anlatırken.
E, iki bin onda en son baskısını yapmıştık. Ve e, Kemalist devrimin tarihsel ve sınıfsal karakterini fotoğraf olarak ya da görsel olarak nasıl yansıtırım diye e, bu bunu buldum. Yani köy enstitüsünde <laughs> motosiklete binen köylü <laughs> gençler, köy enstitülerinin öğrencileri, bir e, genç erkek ve bir genç kızımız. Ne kadar güzel. Yani şimdi Kemalist devrim işte tarihsel karakteri bu. O.